İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce görüşmesine ilişkin değerlendirme CHP Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın'dan geldi. İmamoğlu ile İnce görüşmesine ilişkin bilgisi olmadığını belirten Günaydın, görüşmenin olasılık dahilinde olduğunu ancak İzmir Büyükşehir adaylığı teklifinin olasılık dışı olduğunu söyledi.
İstanbul'un en güzel kültür merkezine hoş geldiniz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin 1 Aralık Cuma günü görüştükleri iddia edildi. Yine iddialara göre Memleket Partisi lideri Muharrem İnce, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na işbirliği önerisine açık olduğunu söyledi. Ayrıca İnce için CHP'nin İzmir Büyükşehir adaylığı teklifinde bulunacağı da iddialar arasında. Görüşmeye ilişkin değerlendirme CHP Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın'dan geldi. Günaydın, görüşmeye ilişkin bilgim yok dedi.
Ekrem İmamoğlu ve Muharrem İnce'nin herhangi bir görüşme yaptığı ya da görüşmede herhangi bir belediye başkanlığı sözü verdiğine ilişkin bir bilgim yok.
Görüşmenin olasılık dahilinde olduğunu belirten Günaydın, İzmir Büyükşehir adaylığı teklifinin olasılık dışı olduğunu söyledi.
Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızdır. Bizim belediye başkanlarımızın belirlenmesine parti meclisi karar verir. Dolayısıyla bir görüşme olması olağandır. Ancak orada herhangi bir il, büyükşehir belediye başkanlığı konusu geçemez, geçmemiştir. Her ikisini de tanırım. Çünkü mesele parti meclisinin görev ve yetki alanındadır.